Selam Cimbom taraftarı. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ımızın son gelişmelerini konuşacağız. Okan Buruk'un Volkan Demirel'e yönelik ağır sözleri, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu olay, sadece sahada değil, sahada da büyük bir gerginlik yarattı. Hazır mısınız? Hemen başlayalım. Okan Buruk'un, Gençler Birliği Teknik Direktörü Volkan Demirel hakkında söylediği sözler, futbol camiasını sarstı. Buruk, Gençler Birliği, Süper Lig'in en zayıf takımlarından biri. Bu seviyede bir takımla oynamak, Galatasaray gibi büyük bir kulübe yakışmaz, diyerek, hem rakip takımın hem de Demirel'in yeteneklerini sorguladı. Bu sözler, Galatasaray taraftarının gönlünde bir ateş yaktı. Gergin bir ortamda, Buruk'un bu çıkışı tam anlamıyla bir bomba etkisi yarattı. Peki, bu olayın arka planı ne? Buruk'un bu açıklamaları, sadece bir eleştiri mi yoksa bir strateji mi? Son haftalarda Galatasaray'ın oyunundaki düşüş, Buruk'u bu tür açıklamalara yönlendirmiş olabilir mi? Rakip takımın zayıflıklarını ön plana çıkarmak, derbi öncesi bir psikolojik üstünlük sağlamak için yapılan bir hamle mi? İşte, bu soruların yanıtlarını arayacağız. Galatasaray, ligdeki son durumu itibarıyla oldukça kritik bir süreçten geçiyor. Şampiyonluk yolunda ilerlemek isteyen takım, son maçlarda beklenen performansı gösteremedi. Bu nedenle Buruk'un açıklamaları, sadece bir anlık öfkenin değil, aynı zamanda takımın motivasyonunu yükseltme çabasının da bir parçası olabilir. Taraftarlar, bu tür gerginliklerin takıma bir kenetlenme getireceğini düşünüyor. Şimdi, Okan Buruk'un bu açıklamalarının Galatasaray'ın maç stratejisine nasıl yansıyacağını merak ediyoruz. Buruk'un bu sözleri, takımın sahada daha agresif ve hırslı oynamasına neden olabilir mi? Taraftarın beklentileri yüksek ve Buruk, bu beklentileri karşılamak zorunda. Şimdi sizlere soruyorum, bu durum, Galatasaray'ın ruhunu daha da güçlendirecek mi? Yoksa gerilimin içinde kaybolacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelecek bölümlerde, bu olayın maç stratejisine etkilerini ve taraftar tepkilerini daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi, sizlerden bir ricam var, eğer bu tür gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Galatasaray'ın her anını kaçırmamak için buradayız, Cimbom'un sesi olmaya devam edeceğiz. Şimdi geçelim, Okan Buruk'un açıklamalarının ardındaki taktiksel analize. Merhaba Cimbomlular. Bugün sizlerle Galatasaray'ın son durumunu ve Okan Buruk'un Volkan Demirel'e yönelik sert sözlerinin maç stratejisine etkilerini konuşacağız.
Buruk'un açıklamaları, sadece futbol dünyasını değil, aynı zamanda taraftarları da derinden etkiledi. Peki, bu durum Galatasaray'ın taktiksel yaklaşımını nasıl şekillendirecek? Okan Buruk'un sözleri, Gençler Birliği maçının öncesinde büyük bir tartışma yarattı. Gençler Birliği, Süper Lig seviyesinde bir takım değil, dedi. Bu tür ifadeler, sadece bir teknik direktörün düşünceleri değil, aynı zamanda takımın motivasyonunu ve stratejisini de etkileyen bir durum. Buruk, rakiplerine yönelik bu sert eleştirileriyle, Galatasaray'ın kendine olan güvenini artırmayı hedefliyor. Ancak, bu durumun sahaya nasıl yansıyacağı büyük bir merak konusu. Şimdi gelelim bu açıklamaların maç stratejisine olan etkisine. Öncelikle, Okan Buruk'un bu açıklamaları, Galatasaray'ı daha da motive edebilir. Takım, bu tür bir tartışmanın ortasında, rakiplerine karşı daha istekli ve azimli bir şekilde sahaya çıkabilir. Buruk'un, bu takım bizim seviyemizde değil, sözleri, oyuncuların kendilerini daha üstün hissetmelerine ve rakiplerini küçümsemelerine yol açabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken, bu tür bir yaklaşımın takıma zarar vermemesidir. Galatasaray, Gençler Birliği karşısında sahaya çıktığında, sahada kesinlikle baskın bir oyun oynamayı hedefleyecektir. Buruk'un bu tür açıklamaları, oyuncuların özgüvenini artırabilir. Ancak, bu özgüven yanlış bir aşırı güvenle birleşirse, takımın performansını olumsuz etkileyebilir. Buruk'un bu durumu iyi yönetmesi gerekecek. Maçta, Galatasaray'ın topa sahip olma oranının yüksek olması bekleniyor. Buruk, rakiplerinin savunma hatalarını iyi analiz edip, hızlı hücumlarla Gençler Birliği'nin dengesini bozmayı planlayabilir. Bu tür bir strateji, rakibin zayıf noktalarını hedef alarak Galatasaray'a büyük avantaj sağlayabilir. Buruk'un bu açıklamaları, aynı zamanda oyuncuların konsantrasyonunu artıracak ve sahada daha etkili olmalarını sağlayacaktır. Bu noktada, taraftarın da bu sürece dahil olması gerekiyor. Cimbom'un taraftarı, takımlarının sahada daha iyi performans göstermesi için her zaman destek vermiştir. Taraftarın baskısı ve desteği, oyuncuların performansını doğrudan etkileyen bir faktördür. Buruk'un açıklamaları, taraftarların da takıma olan inançlarını tazeleyecek ve daha büyük bir motivasyon kaynağı olacaktır. Taraftarın stadyumu doldurması, oyuncuların sahada daha fazla mücadele etmesini sağlayacaktır. Fakat her şeyin bir bedeli var. Buruk'un bu tür sert sözleri, rakip takımın teknik direktörünü de öfkelendirmiş durumda. Gençler Birliği, bu açıklamalara karşı bir reaksiyon gösterebilir ve sahada daha fazla mücadele edebilir.
Bu durum, maçın gidişatını etkileyebilir. OKAN Buruk, bu riskleri göze alarak, oyuncularını bu maça en iyi şekilde hazırlamalıdır. Sonuç olarak, Okan Buruk'un açıklamaları sadece bir tartışma yaratmakla kalmadı, aynı zamanda Galatasaray'ın maç stratejisini de etkileyen bir unsur haline geldi. Buruk, açıklamalarıyla takımın özgüvenini artırmayı hedeflerken, taraftarların da desteğini almayı unutmamalıdır. Peki siz Cimbomlular, Buruk'un bu sözlerinin takımın performansına nasıl yansıyacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları, bugün Galatasaray'ımızın gündemini sarsan bir gelişmeyle karşınızdayız. OKAN Buruk'un Volkan Demirel'e yönelik ağır sözleri, sadece sahada değil, tribünlerde de büyük bir yankı uyandırdı. Sizler de bu duruma nasıl tepki veriyorsunuz? Hadi kanalımıza abone olmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Şimdi biraz durumu özetleyelim. OKAN Buruk, Gençler Birliği Teknik Direktörü Volkan Demirel'e, Gençler Birliği, Süper Lig'de bile mücadele edemeyen bir takım. Galatasaray gibi büyük bir kulüple oynamaya hakkı yok, diyerek oldukça sert bir eleştiride bulundu. Bu sözler, sadece futbol dünyasında değil, taraftar arasında da büyük bir tartışma yarattı. Peki, taraftar bu duruma nasıl yanıt veriyor? Taraftarın ruh hali, bu tür olaylarda her zaman çok önemli olmuştur. Galatasaray taraftarı, her zaman takımının arkasında durmayı ilke edinmişken, şimdi Buruk'un bu açıklamaları karşısında ne hissediyor? Sözler, bir taraftan takımın motivasyonunu artırabilirken, diğer yandan rakip takımın teknik direktörüne karşı duyulan saygıyı da sorgulatıyor. Bakalım, bu olaydan sonra tribünlerdeki atmosfer nasıl şekillenecek? Maç günü geldiğinde, taraftarın bu durumu nasıl yorumlayacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Birçok taraftar, Buruk'un açıklamalarının Galatasaray için bir motivasyon kaynağı olabileceğini düşünüyor. Biz büyük bir takımız ve her zaman kazanmayı hedefliyoruz, diyenler, bu sözlerin arkasında durarak takıma daha fazla destek vermeye niyetliler. Ama diğer taraftan, bazıları bu sert eleştirilerin gereksiz olduğunu ve rakip takımlara olan saygının önemli olduğunu savunuyor. Futbol, sadece kazanmak değil, aynı zamanda rakiplerimize saygı duymakla da ilgilidir, diyen taraftarlar, Buruk'un bu açıklamalarını eleştiriyor. Bu noktada, Galatasaray taraftarının genel görüşü ne olacak? Maç günü geldiğinde, tribünlerde yaşanacak olan atmosferin nasıl olacağını düşünmek bile heyecan verici. OKAN Buruk'un sözleri, tribünlerdeki coşkuyu artıracak mı yoksa tam tersi bir etki mi yaratacak?
Galatasaray taraftarı, her zaman olduğu gibi takımı desteklemek için stadyumu dolduracak mı? Yoksa bazıları, Buruk'un bu açıklamalarını dikkate alarak protesto mu yapacak? Sizler de bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Okan Buruk'un Volkan Demirel'e yönelik ağır eleştirileri, Galatasaray'ın maça olan motivasyonunu artırır mı yoksa daha fazla gerilmeye yol açar mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi, bu olayın Galatasaray'ın sezon sonu hedeflerine olan etkisine geçelim. Buruk'un bu sözleri, takımın psikolojisini ve genel performansını nasıl etkileyecek? Bu soruların yanıtlarını bulmak için bir sonraki bölümde sizlerle birlikte olacağız. Unutmayın, Galatasaray her zaman kazanmak için sahaya çıkar ve biz de her zaman onların yanında olacağız. Sevgili Cimbom taraftarları, tekrar merhaba. Bugün Galatasaray'ımız için çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Okan Buruk'un Volkan Demirel'e yönelik sert sözleri, sadece futbol sahasında değil, aynı zamanda kulübün geleceği üzerinde de büyük bir etki yaratabilir. Hadi gelin, bu olayın sezon sonu hedeflerimize nasıl yansıyabileceğini birlikte inceleyelim. Okan Buruk'un açıklamaları, Gençler Birliği maçı öncesinde büyük bir tartışma yarattı. Gençler Birliği, Süper Lig'de mücadele etmeyi hak etmiyor, dedi Okan Buruk. Bu sözler, sadece rakip teknik direktör için değil, aynı zamanda Galatasaray camiası için de bir uyarı niteliğindeydi. Takımımızın hedefleri her zaman zirve olmuştur ve bu tür açıklamalar, motivasyonu artırmak yerine bazen olumsuz etkileyebilir. Takımın iç dinamikleri üzerinde büyük bir etki yaratabilecek bu sözler, taraftarımız arasında da büyük bir heyecan yarattı. Kimisi Okan Buruk'un cesaretine hayran kaldı, kimisi ise bu tür polemiklerin takıma zarar verebileceğinden endişe etti. Peki, bu durum Galatasaray'ın sezon sonu hedeflerini nasıl etkileyecek? Öncelikle, bu açıklamaların takım motivasyonu üzerinde nasıl bir etki yaratacağına bakalım. Galatasaray, her zaman büyük bir camia ve bu tür sert söylemler, futbolcular üzerinde baskı oluşturabilir. Okan Buruk'un bu açıklamaları, oyuncuların performansını olumlu yönde etkileme potansiyeline sahip olsa da, aynı zamanda stres ve kaygı yaratma riski de taşıyor. Özellikle, genç oyuncular için bu tür bir baskı altında oynamak zor olabilir. Diğer yandan, Okan Buruk'un bu cesur duruşu, takıma bir güç katabilir. Takımın her bir oyuncusu, teknik direktörlerinin arkasında durduğunu hissettiğinde daha da kenetlenebilir. Bu tür olaylar, bazen bir futbol takımını daha da güçlendirebilir.
Eğer oyuncular bu durumu bir motivasyon kaynağı olarak görürlerse, Galatasaray'ın performansı artabilir. Şimdi gelelim bu olayın taraftar üzerindeki etkisine. Taraftarımız, Galatasaray'ı her zaman desteklemiştir ve bu tür olaylar bazen onları daha da coşturabilir. Özellikle Okan Buruk'un sert açıklamalarıyla birlikte taraftarın takıma olan bağlılığı artabilir. Ancak bu durumun ters etkisi de olabilir. Taraftarlar, teknik direktörün bu tür polemiklere girmesini olumsuz karşılayabilir ve bu da tribünlerdeki atmosferi etkileyebilir. Önümüzdeki maçlarda bu olayın nasıl bir yankı bulacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Galatasaray, her ne olursa olsun, hedeflerinden vazgeçmeyecek. Ancak, Okan Buruk'un bu açıklamalarıyla birlikte, rakiplerimiz üzerinde bir psikolojik üstünlük kurmak isteyeceğiz. Şimdi, bu olayın Galatasaray'ın sezon sonu hedeflerine yansımaları üzerine düşünelim. Sonuç olarak, Okan Buruk'un Volkan Demirel'e yönelik ağır sözleri, Galatasaray için bir dönüm noktası olabilir. Bu durum, takımın motivasyonunu artırabilir veya tam tersi bir etki yaratabilir. Her durumda, Galatasaray camiası olarak, bu tür olaylardan ders çıkarmalı ve sezon hedeflerimize odaklanmalıyız. Sizce bu olay, takımımızın performansını nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Galatasaray, ne olursa olsun, zirveye oynayacak. Unutmayın, her zaman destekleyin ve abone olmayı unutmayın. Cimbom'un yanında olun.